Geçirdim diye. Kocamı 12 Eylül'de askerde hasta ettiler. Hala onun sıkıntılarını çekiyoruz. Yaşamımız hiç kolay olmadı. Ama biz hep hayatın içinde olduk. Hala çalışıyoruz. Can'ın benim buraya geleceğimden haberi yoktu. Cuma günü görüştüm. Bilseydi tabii ki selamlarını, sevgilerini gönderirdi. Orada bile arkadaşı, birlikte kaldığı arkadaşının eşi gecikti. O telefonu açmadı onun eşi gelene kadar. Telefonla konuşuyoruz kapalı görüşte. Böyle de bir adalet görüşüne sahip. Biliyorsunuz Mimar Odası'nda avukatıydı Can. İlk işte Sulukule'de yoksullar için beceremediler. Sonra Sea Pearl'de yapılan çok komik bir hikayedir bu, bunu anlatmak isterim. Keşif için götürüyor şeyi, hakimi. Hakim iniyor, bakıyor, TOKİ tabelasını görüyor. Avukat bey beni bu işe karıştırmayın diyor, arabaya biniyor, kaçıyor. Yani ülke bu durumda. Fikirtepe'ydi, Bağdat Caddesi'nde kapatılan çok şey okullar vardı. Elit okullar, Yeşil Bahar'dı, İlhami Örnek aldı. Bunların hepsinde oldu. Sonra Tarlabaşı geldi. Bunlar kendi özel yaptığı şeylerdi Can'ın. Can'ın farkı ne biliyor musunuz? Kendine adalet lazım olmadan adalet istedi. Maalesef ülkemizde insanlar kendine lazım olduğu zaman fark ediyor ve adalet istiyor. Dün herkes aslına dönermiş biliyorsunuz. Ben Türkiye İşçi Partisi üyesiydim ama bir banka çalışanıydım. Çok ayıracak zamanım yoktu. Büyük davada ismim vardı, yanlış yazmışlardı. Oğluma 2-3 keredir terörist diyorlar. Kimsenin haddi değil terörist demek. Bunu söyledim. Bir çakı bıçağı bile taşımadı. Merak ettim. Avukat olunca avukatların silah alma hakkı varmış ruhsat. Oğlum alacak mısın silah dedim. Merak ettim çünkü erkekler silaha da meraklı, arabaya da meraklı. Maalesef doğru bunlar. Ne araba merakı olmuştur. Dedi ki anne başıma bela mı alacağım ben dedi.
Dün en son ikide bir de terörist deyip duruyorlar. Hiçbirinin haddi değil terörist. Çıktım bunu söyledim de televizyonlarda. Dönüp kendilerine baksınlar. Herkes dönüp kendisine baksın. En son hiçbir şeyden korkmuyoruz. Hep dik durduk, hep dik duracağız. Hiç kimse yolumuzdan çeviremez. Oğlumuzu da gömemez. Sizler sahip çıktığınız sürece, ama son günlerde şunu görüyorum, maalesef bu işin çözümü sokaktır. Başka bir çözümü yoktur. Korkunun ecele faydası yoktur. Bunu insanlara anlatmamız lazım. Ben her yerde anlatıyorum. Yoktur. Korkunun ecele faydası yoktur. Geri dursanız bile gelir sizi bir yerde bulur. Yolda bulur, trende bulur, Aladağ'da bulur, Hendek'te bulur, Soma'da bulur. Canı özel olarak tutmalarının bir nedeni de budur. Hem Mimarlar Odası adına açtığı davalardır, hem de şeydir. Can şunu söylemişti vekil seçildikten sonra. Anne, bütün arkadaşlarımız çıkmadan herkesi bize sevinmek yok dedi bana. En son şeye cevap verdim. Herkes aslına rücu ediyor. Dün bir tanesi demiş ki en son ne davası? Sinan Ateş mi? Onun haricindeki bütün şeyler mertçedir demiş. <laughs> Çok komik değil mi? Ölümün mertçesi olur mu? Ölümün kutsanması olur mu? Eğer dini inançları varsa benim babam derdi ki Allah'ın verdiği canı Allah alır derdi. İkinci bir söylediği bir şey vardı. Çok dindar insanlardı. Annem 3 ayları tutardı, haberimiz olmazdı. Onlar gider namazlarını kılarlardı, haberimiz olmazdı. Öyle ortalıkta yoktu böyle bir şey. Hiç kimseyi ilgilendirmez. Bunun dini inancı. Benim annemin de kafası kapalıydı. Benim kayınvalidem ilerledi. Çarşaftan mantoya geçti. Hiç ilgilendirmez. Yapılan tabii çok yanlışlar var. İkna odaları var, şeyler var. Ama onların esas müsebbipleri hala ortada. İsimlerini de duyuyorum. Bir yerlere aday oluyorlar, şey oluyorlar. Lütfen kitlesel ana muhalefet partisi de bunlara baksın. Dönüp kendilerine de baksınlar.
Ve demiş ki aynı insan mertçe öldürdüler demiş. Diyen insan çok haklıymışım, bütün teröristler cevap verdi demiş. Bahçelievler katliamını biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bizim 7 arkadaşımızı canlı canlı eterle boğarak, Eskişehir yoluna taşıyarak, yakınlarda da şunu duydum. Haluk Kırcı abi, biz o amaçla gitmedik, öldürmek için gitmedik, korkutmak için gittik. Ama dışarıdan birileri geldi, giden de kim biliyor musunuz? Karşıda oturan, orası bir bekar evi. O akşam eşimin abisi gelmese eşim de oraya gidecek. Onu kapıya gelmiş, il temsilcileri toplantısı vardı. O da şeye gidecek, oraya gidecek çünkü şey var. Ne denir argo dilde arkadaşlar, aklıma gelmedi, siz söyleyin. Matrak var. Anlayın yani siz. Kurtulması bir tesadüf yani. Yalan söylüyor. Halbuki dışarıdan gelen Abdullah Çatlı, eteri getiren Abdullah Çatlı, insanları öldüren de hepsi içinde isimlerini biliyorsunuz. Bunlar gözlerini kırpmadan adam öldüren insanlar. Ölümü kutsayarak halkı kandıran, en ucuz sermaye din olduğu için dini kullanan insanlar. O yüzden de bu halka bunları anlatmamız lazım. Başka çözümümüz yok. Şu eleştiri de yapacağım bir anne olarak. Bugünlerde can gündemden düştü. Önemi de anayasal düzenin yok saymaları. Bu herkesi ilgilendiriyor. Yani bu bir başlangıç. Ve bir sürü öyle milletvekili oldu biliyorsunuz. İşte bir türlü bir şey oldu, dönüşü oldu, bir biçimde çözümü oldu. Ama burada direniyorlar. Canı verirseniz eğer, ne söyleyeceğimi tam şey yapamıyorum. Siz de demokrasiyi, özgürlüğünüzü vermiş olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hata yaptıysam özür diliyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim.